Şimdi bu son krizde bu değişti gibi gözüküyor. Onun için bu seçimde bir ufak etki buradan olabilirmiş gibi gözüküyor. Ama bu bir e, isterseniz hipotez. Yani ispatlanmış bir şey değil. Bunu düşünebilirsiniz. Makul olarak düşünebilirsiniz. Çünkü kadınlardaki işsizlik berdevam ama o her zaman var. O bir sabit, değişen bir şey değil. Seçim oranlarında fazla bir istiyor. yok. Erkeklerdeki oran ise genellikle düşük. O yüksek olarak bu şekilde etki edebilir. Aynı zamanda bir ikinci olgu var. İktisatçıların gayet ilgili OECD istatistiklerinde de bu gözüküyor. Dünyada ve OECD ülkeler arasında özellikle en fazla saat çalışan nüfus Türkiye'de. Evet. Ee, 60 küsur saat çalışıyor. Bu bir insanın en az iki işte veya üç işte çalıştığı anlamına geliyor. Yani. Kadınlar evde oturuyor, erkekler iki üç işte çalışıyor, eve dahi vuramıyor. Kadınlar işte çalışırsa kadınların hem evdeki yapacağı iş, hem evin dışındaki yapacağı iş kendisinin yapması gereken iş olarak tanımlanmış durumda. Onun için hayatı fevkalade ağır yaşamaya başlıyorlar. Onun da gerek aile hayatına gerekse de mutluluğa falan çok büyük etkisi oluyor. Fakat bunun oranı Türkiye'de Mesela 2017'de yapmış olduğumuz araştırmada %17 falan gibi kadınlara. Çok yüksek bir oran değil. Ama kadınlara sorduğunuz zaman, işte ISSP'nin aile araştırması var. Bundan 5 sene önce yaptık. 2 sene önce yaptığımız yurttaşlık araştırması var. Her ikisinde de buna benzer sorular vardı. Orada kadınlar son derece müşteki olduklarını söylüyor. Bu tür bir yaşam. Ve aynı zamanda büyük kentlerde bir tek gelirle evin dönmediğini, dolayısıyla iki eşinde çalışması gerektiğini de beyan eden yüksek sayıda kadın var. Ama iş kendilerinin iş araması ve bulması gel e noktasına geldiğinde bunu becerebilecek durumda değiller. Çünkü Türkiye'deki koşullar buna imkan kolay kolay sağlamıyor. E Bunun için büyük talepleri var. Örneğin e çocukları için güvenilir devlet garantisinde kreş talep ediyorlar. Bakın bu yerel seçimlerde gerek Cumhuriyet Halk Partisi gerekse de Adalet ve Kalkınma Partisi kreş meselesini gündeme getirdi. Bunun sebebi budur. Uzun zamandan beri bu dile getiriliyor. Ancak buna cevap verir hale geldi Hocam güvenilebilir. Güvenilebilir tabii. Güvenebilir. Devlet garantisi. Devlet garantisinde olsun istiyorlar. Hı hı. Yani ben oraya çocuğumu bırakacağım. Çocuğuma kötü muamele edilmeyecek. Bunun garantisi olabilecek. Edilirse de devlet hesabını soracak. Aynı şekilde kadınlar kendilerinden önceki kuşağa da bakıyorlar. Anneleri babaları hasta alıyor vesaire. Bunların bakım yükleri de kendi sırtlarına biliyor. Hem kendi anne babalarının hem eşlerinin anne babalarının. Dolayısıyla ağır büyük altındalar. Bu yükü de bizim sırtımızdan alın. Devlet garantisinde yaşlı bakım üniteleri istiyoruz diyorlar. O gündeme gelmedi henüz. Muhtemelen gelecektir. Yerel siyaset üzerine gelmesi olasılığı daha yüksektir. Ama anayasanın, Türkiye Cumhuriyeti'nin tanımlayan maddesi sosyal devlet diyor. Eğer sosyal devlet olacaksanız bunları yapacaksınız. Ondan sonra kadınların iş gücünde rol almaya başlamasında bir artış bekleyebilirsiniz. Buradaki oynayışlardan e, siyasi sonuçlar üretilmesini beklemeniz mümkün. Ama oy verme kararında e, iktisadi değerlendirmeler etki yapıyor mu? Evet yapıyor. Her seçimde yapıyor mu? Hayır. Mesela 2002 seçiminde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verenlerin geçmiş dönemdeki iktisadi değerlendirme ve önümüzdeki iktisadi dönemden değerlendirme beklentilerinin Oya etki etmediğini ispatladık. Bunu kitap olarak da Ali ile birlikte 2007'de yayınladık. Böyle bir etki yok. Hı hı. O seçimde bu etki yok. Neden? Gayet basit. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ekonomiyi nasıl yöneteceği hakkında hiçbir fikri sahip değildi seçmene. 2002'de daha çok öfkeyle oy vermiş gibi gözüküyorlar. Bir önceki e, koalisyon hükümetine gerek 99 depremi sonrasında yaşanan e, afetle ilgili yavaş düzelme, gerekse 2001'de yaşanmış olan kriz dolayısıyla büyük bir öfkeyle bunların dışında herhangi bir başka partiye, gözümüzü tuttuğu bir başka partiye oy vereceğiz havası içerisinde. Ve seçmen ağırlığı 1991'den itibaren giderek daha sağa kaymış olduğu için sağdan bir partiye oy vereceğiz havası içerisinde. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni denemek için verdiler. Memnun kaldılar. 2007'de baktığınız zaman ekonominin gidişatından ve önümüzdeki bir yıl, iki yıl gibi bir sürede gidişatının alacağı seyrin tahmininden kaynaklanan son derece olumlu ve güçlü bir etki görebiliyoruz.